Merhabalar, ben Zeki Hoca. Yeniden herkese merhaba. Herkese yeniden merhabalar değerli dostlar. Bu videoda da yeniden sorular çözeceğiz ve yeniden o soruların seçeneklerinde sizlere bir sürü ekstra bilgi vereceğiz. Bu kaçıncı videomuz biliyor musunuz? Tam 12. video, soru çözümlerine devam ediyoruz. O zaman ne diyoruz? Hadi başlayalım. İlk soruya baktığımızda arkadaşlar, soruda bize denmiş ki Tarhuncu Ahmet Paşa ve Köprülü Mehmet Paşa hangi padişah döneminde ve kimin teklifleri ile devlet yönetiminde etkin görev almışlardır denmiş. Arkadaşlar öncelikle Tarhuncu Ahmet Paşa Osmanlı Devleti'ndeki ilk denk bütçeyi yapmıştı. İlk denk bütçe, ilk modern bütçedir bu. Bunun dışında Köprülüler dönemi ise arkadaşlar Köprülü Mehmet Paşa ile başlamıştır ve duraklama içinde yükselme olarak bilinmektedir. Bunun yanı sıra Köprülü Mehmet Paşa saraya şartlar öne sürerek sadrazam olan ilk kişidir. Onun şartlar öne sürmesi de Osmanlı Devleti'nin merkezi otoritenin bozulduğunu da kanıtlar. Peki arkadaşlar bu ikisi yani Tarhuncu Ahmet Paşa ve Köprülü Mehmet Paşa hangi padişah döneminde biliyor musunuz? 4. Mehmet döneminde. Peki 4. Mehmet döneminde Köprülü gibi ya da Tarhuncu gibi çok iyi sadrazamların olmasının sebebi ne? Çünkü 4. Mehmet Osmanlı tahtına en küçük yaşta geçen padişahtır. 6-6,5 yaşlarında tahta geçtiği için devlet yönetiminden yoksundur maalesef. Dolayısıyla bu dönemde arkadaşlar Hatice Turhan Sultan'ın önerileriyle ne oluyor? Hem Köprülü hem de Tarhuncu Ahmet Paşa göreve geliyor. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneğidir. Peki yeni soruya geçelim. Soruda bize denmiş ki buna göre yukarıdakilerden hangisinde bir yanlışlık yapılmıştır diyor. Bir bakalım yanlışlık var mı? Mültezim. Mültezim dediğimiz şey neydi? İltizam ve mukata işleriyle uğraşan kişilere verilen isimdi. İltizam sistemindeki ihaleyi alan kişiye ben mültezim diyordum. Bir doğru. İkiye bakalım. İltizam denmiş. Devlete ait gelirlerin bir yıllığına ya da 3 yıllığına kiraya verilmesidir arkadaşlar. İltizam sisteminin de açıklaması doğru. Üçe baktığımızda malikaneyi görüyoruz. Devlete ait olan toprakların ömür boyu kiraya verilmesidir. Arkadaşlar ömür boyu kiraya veriliyorsa o kişinin malikanesi oluyor. Dolayısıyla burada da bir hata yok. Üçüncü öncülümüz de doğru. Dörde bakalım, farklı bir bilgi var ki bence muhtemel soru adayıdır her zaman. Hamidiye alayları Ermeni isyanlarına karşı kurulmuş olan askeri birliklerdir. Bu bilgi de doğrudur arkadaşlar. Ermeni isyanlarına karşı Hamidiye alayları kurulmuştur 2. Abdülhamit döneminde. Dördüncü seçeneğimizde, öncülümüzde doğru. Beşe bakalım. Mukata. Devletin hazinesine nakit para getiren toprağa ya da madene ben ne diyordum? Mukata arazi diyordum. Beşinci öncülümüzde doğru. O zaman hangisinde yanlışlık yapılmıştır diyordu. E kardeşim hiçbirinde yanlışlık yapılmamış. Çünkü biz İsem Yayıncılık öğrencileri olarak pek yanlış yapmayı sevmeyiz. Cevabımız Edirne olacak. Gelelim yeni soruya arkadaşlar.
Yeni de soruda bana diyor ki Kırım'ın Osmanlı egemenliğinden çıkıp Rus hakimiyetine girmesi ile şekillenen süreçte yukarıdakilerden hangilerinin etkisinden bahsedilebilir diyor. Arkadaşlar çok basit bir şekilde şöyle anlatacağım. Kırım elimizden kayıp gitti. Bu kalem gibi düşünün. Kırım elimizden ne olmuş? Kaymış gitmiş. O zaman şifrem kay arkadaşlar. Bakın Küçük Kaynarca, Aynalı Kavak ve Yaş Anlaşması. Baktığımızda Küçük Kaynarca Anlaşması ile Kırım ne oldu arkadaşlar? Kırım bağımsız oldu. Peki Aynalı Kavak Tenkihnamesi ile ne oldu? Aynalı Kavak Tenkihnamesi ile Kırım'a Rusya'nın istediği yönetici Şahin Giray atandı. Dolayısıyla zaten Rusya burada arkadaşlar kendi istediği yöneticiyi oraya atayarak Kırım'ı özerk hale getirmiş oldu. Yani iç işlerinde serbest, dış işlerinde Osmanlı'ya bağlı. Yarı bağımsız oldu Kırım. Yaş Anlaşması'yla ise arkadaşlar Kırım ne olmuştur? Rusya'nın egemenliğine girmiştir. Yaş Anlaşması'yla da Osmanlı Devleti bunu kabul etmiştir. Kırım kiminmiş? Rusya'nınmış diyeceğiz. Dolayısıyla arkadaşlar baktığımızda kaydaki 1, 2 ve 3. öncüllerin tamamı etkilidir. Kırım ellerimizden kaydı diyoruz. Size burada bir soru sormak istiyorum arkadaşlar. Genellikle arkadaşlarımızın yanıldığı bir soru oluyor bu. Kırım hangi anlaşmayla kaybedilmiştir? Bu sorunun cevabını seçenekleriniz A, B, C, A. Küçük Kaynarca, B. Aynalı Kavak Tenkihnamesi, C. Yaş Anlaşması. Kırım hangi anlaşmayla kaybedilmiştir? Lütfen cevabınızı yorumda belirtin, olur mu? Yorumlarda buluşacağız, merak etmeyin. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi Fatih döneminde denizlerde yapılan fetihlerden biri değildir diyor. Bir bakalım arkadaşlar, biraz ayrıntı olacak ama mesela Limni Adası bu dönemde fethedilmiştir. Midilli Adası fethedilmiştir. Ya da arkadaşlar Kırım bu dönemde fethedilerek Karadeniz Türk Gölü haline gelmiştir. Kırım Fatihi, Kırım'ı fetheden kişi kimdi unutmayalım. Gedik Ahmet Paşa'ydı arkadaşlar. Peki hocam Zenta neresi hiç duymadım arkadaşlar. Zenta, Ayamavra, Kefalonya gibi adalar hani İtalya'nın diğer tarafında çizmenin ardında kalan adalardır. Fatih Sultan Mehmet Roma'nın fethine hazırlandığı sürece Zenta, Ayamavra, Kefalonya gibi adaları da fethetmiştir. Bu da yapılan fetihlerden biridir. Fakat D'de yer verilen Rodos, Fatih Sultan Mehmet'in denizlerde kuşatıp alamadığı tek yerdir arkadaşlar. Unutmayın, cevabımız Denizli olacak. Fatih Sultan Mehmet'in karada kuşatıp alamadığı tek yer neresiydi? Orası da Belgrad'da arkadaşlar. <clears throat> Yeni soruya baktığımızda aşağıdaki padişahlardan hangisi halife unvanını taşımaz diyor. Şimdi arkadaşlar 1517 yılında yapılan Ridaniye Savaşı ile Memlük Devleti yıkıldı. Halife de oradan gönderildi. Halifelik makamı bu tarihten sonra Osmanlı'ya geçti.
Bizim Osmanlı tarihimizde yer alan 36 padişah içerisinde ilk halifemiz kim? İlk arkadaşlar Yavuz Sultan Selim'dir. Peki bakalım hangisi halife unvanını taşımaz diyor. Baktığımızda Yavuz Sultan Selim zaten ilk halife. Kanuni Sultan Süleyman onun oğlu, o da halife unvanını kullanır. 2. Selim onun oğlu, yani Yavuz'un torunu, o da halife unvanını kullanır. 3. Murat da 2. Selim'den sonra tahta geçiyor. O da halife unvanını kullanır. Fakat arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet döneminde biz daha halifelik makamını Osmanlı bünyesinde barındırmıyorduk ki o halifelik unvanını taşımaz diyoruz. Geldik yeni soruya. 18. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin imzaladığı son kazançlı anlaşmadır. Savaştaki rolünden dolayı Fransa'ya verilen kapitülasyonlar sürekli hale getirilmiştir diyor. Yukarıda verilenler aşağıdaki anlaşmalardan hangisinin sonuçları arasında yer almaktadır? Bakın arkadaşlar, Osmanlı Devleti bu dönemde Belgrad Anlaşması'nı yapıyor. Belgrad Anlaşması ile biz ne yapacağız arkadaşlar? Belgrad şehrini geri alacağız. Bunun yanı sıra bu anlaşmaya arabuluculuk yapan Fransa'ya kapitülasyonları sürekli hale getireceğiz. Dolayısıyla doğru cevabım ne olur? Belgrad Anlaşması olur ama bir parantez açalım buraya. Değerli dostlarım bakın, Kanuni Sultan Süleyman Uhudi Atik Anlaşması'yla Fransa'ya kapitülasyonlar vermişti. Amacı Akdeniz ticaretini canlandırmak, Hristiyan birliğini parçalamaktı. Ama Kanuni o anlaşmaya şöyle bir madde koymuş. Bu kapitülasyon anlaşması hükümdarın ömrüyle sınırlıdır demiş. Bakın Kanuni Sultan Süleyman ne kadar zekice hareket etmiş. Neden biliyor musunuz? Eğer kapitülasyonlar siz güçlüyseniz iyidir. Her şey çok güzeldir. Ama siz güçsüzseniz kapitülasyonlar sizin boynunuza takılmış ekonomik bir tasmadır. Kanuni bunu bildiği için kapitülasyonların olduğu Uhudi Atik Anlaşması'nı hükümdarların ömrüyle sınırlandırmış. Ama daha sonra gelen padişah yenilemiş. Genel padişah yenilemiş. Fakat arkadaşlar Belgrad Anlaşması'na arabuluculuk yapınca Fransa 1. Mahmut döneminde kapitülasyonlar sürekli hale getirilmiştir. Osmanlı ekonomisi gitgide zayıflıyor ve kapitülasyonlar da Osmanlı'nın boynuna geçirilmiş ekonomik tasma oluyor arkadaşlar maalesef. Ne zaman kaldıracağız tam olarak? Lozan Barış Anlaşması'yla tam olarak kaldıracağız değerli dostlarım diyoruz ve yola devam ediyoruz. <clears throat> İlk kez Batı tarzında askeri ıslahatlar hangi dönemde yapılmıştır ya da gerçekleştirmiştir denmiş. Arkadaşlar şimdi Osmanlı Devleti Batı'yı ilk kez ne zaman örnek aldı? Pasarofça Anlaşması'ndan sonra örnek aldı. Pasarofça Anlaşması hangi dönemde? 3. Ahmet döneminde. Peki iyi güzel hoş da biz bu dönemde arkadaşlar Lale Devri'nde 3. Ahmet döneminde askeri ıslahat yapmadık ki.
Ondan sonra gelen 1. Mahmut döneminde biz ilk kez Batı'yı örnek alarak askeri ıslahat yaptık. Hatta bu dönemde Avrupa'dan Comte de Bonneval'i getirdik arkadaşlar. Hatta ona Türkçe'de bir isim vermiştik. Humbaracı Ahmet Paşa ismini. O geldi, ne yaptı? Humbaracı ocağını ıslah etti ve hendesaneyi kurdu arkadaşlar. İlk defa Osmanlı'da Batı tarzı askeri ıslahat da bu şekilde olmuştur. O yüzden cevabım ne olacak? 1. Mahmut olacak. Cevabı Denizli dedim. Yola devam ediyorum. Baktığımda yeni soruya. Lale devrinde Sadrazam Nevşehirli Damat İbrahim Paşa devletin ileri gelen bilim adamlarını toplayarak Arapça ve Farsçadan eserler çevirtti. İstanbul'da yeni kütüphaneler açtırdı. Devrin şair, yazar ve musiki şinaslarına değer verip onları destekledi. Buna göre Lale Devri'yle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Şimdi arkadaşlar bu adam ne yapmış bir bakalım. Arapça ve Farsçadan eserleri çevirtmiş. Yeni kütüphaneler kurdurtmuş. Şair ve yazarlara önem vermiş. Dolayısıyla bu adam düşünsel ve kültürel hayata önem vermiş mi? Evet vermiş arkadaşlar. Bu benim doğru cevabım olacak. Peki diğerlerine bakalım. Padişahlar geri planda kalmıştır. Yahu buna ben buradan nasıl ulaşacağım? Padişahlar geri planda kalmıştır diyemem ki. 3. Ahmet hiç de geri planda kalan bir padişah değil. Edebi eserlerin çıkmasının engellendiği. Hayır, aksine ben burada eserler çevirtmişim. Arapça ve Farsça yasaklandı. Hayır, Arapça ve Farsça yasaklandı demiyor. Arapça ve Farsçadan ben bunları Türkçe'ye çeviriyorum arkadaşlar. Yasaklanma gibi bir durum söz konusu değil. Batılılaşma hareketlerinin önemsenmediği. Bu dönemde ben Batı'yı örnek alacağım. Önemsenmiştir ya da önemsenmemiştir yorumunu yapamıyorum. Yukarıda bana bununla ilgili bir bilgi verilmemiş çünkü. Ben bunu da doğru yaptım. O zaman yola devam edelim. Yeni soru bana diyor ki yukarıdaki olaylar daha çok aşağıdakilerden hangisinin sonucudur diyor. Yukarıdaki olaylara bir bakalım. Yeniçeri Ocağı'nın bozulduğunu belirten Genç Osman'ın öldürülmesi. Yeniçeriler tarafından öldürüldü. Peki bakalım. Lale Devri yeniliklerinin patronu Halil isyanıyla sona ermesi. Bakın yine askeri bir grup yeniliklere son veriyor. Nizam-ı Cedid ıslahatlarına karşı Kabakçı Mustafa isyanının çıkması. Bakın yine arkadaşlar ne oluyor? Askeri bir grup ne yapıyor arkadaşlar? İsyanlı sebep oluyor ve dönemi bitiriyor. Baktığımızda bu üç olayda ortak olan nokta nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Yeniçerilerin ve ulemaların devlet içerisinde etkili olmasının sonucudur bu. Yeniçeriler devlet meselelerinde ya da siyasi olaylarda etkin hale gelince Yeniçeri Ocağı da zaten bozuldu 17. yüzyıldan itibaren. Dolayısıyla bu adamlar yenilikler dönemine ne yapıyorlar? Maalesef karşı çıkıyorlar ve bu dönemleri isyanla bitiriyorlar. Cevabımıza Denizli diyoruz ve yola devam ediyoruz. <clears throat> Geçici elçiliklerin açılması ve ilk matbaanın kurulması hangi dönemde gerçekleşmiştir diyor. Arkadaşlar bu dönemde ilk defa geçici elçilikler açıldı. Nereye açıldı hocam? Mesela Paris'e açıldı. Mesela Viyana'ya açıldı. Peki hocam benim Paris'e giden elçim kimdi? 28 Mehmet Çelebi'ydi değil mi? Ve oradaki elçilerin yazmış olduğu eserlere de Seferatname adını veriyordum ben. Hatta bu çıkmış sınav sorusudur.
Hocam ilk özel matbaa. İlk özel matbaa İbrahim Müteferrika ve Said Efendi tarafından getirilmiştir. Bu dönem arkadaşlar Lale Devri'dir. Yani 3. Ahmet dönemidir. Burada dikkat etmenizi istediğim bir nokta var. Bakın arkadaşlar, geçici elçilikler 3. Ahmet döneminde ve ilk matbaa 3. Ahmet döneminde, yani Lale Devri'nde. Olaya başka bir gözle bakalım. Sürekli elçilikler ve ilk devlet matbaası ise 3. Selim döneminde. O zaman 3. Selim dediğimiz adam Lale Devri ıslahatlarının tamamlayıcısıdır derim. İlk geçici elçilik, ilk matbaa burada. İlk sürekli elçilik, ilk devlet matbaası 3. Selim döneminde olacak. Ben bunu da doğru yaptım. Üstelik bir sürü şey öğrendim. O zaman devam edelim. Baktığımızda yukarıda verilen gelişmelerden hangileri 3. Mustafa dönemi gelişmeleri arasında gösterilebilir diyor. Deniz Mühendishanesi kurulmuştur diyor. Önceden arkadaşlar Deniz Mühendishanesi, yani Mühendishane-i Bahri Hümayun 3. Mustafa döneminde yer alıyordu. Fakat daha sonra tarihin araştırılması ve yeni kaynakların ortaya çıkmasıyla artık Deniz Mühendishanesi, yani Mühendishane-i Bahri Hümayun 1. Abdülhamit döneminde kurulmuştur diyoruz. 1. Abdülhamit dedik buna. O zaman bir yanlış bir olan her şeyi ne yaptım? Eledim. Esam sistemi hazırlandı. Esam sistemi bir iç borçlanma sistemidir arkadaşlar ve kağıt paraya geçişin de ilk aşamasıdır. Devletin halktan para alması ve ona da bir kağıt vermesidir. Örneğin 100 bin altın aldım diyor devlet. Sana diyor bu kağıdı veriyorum. 5 yıl sonra sana 105 bin altın olarak geri ödeyeceğim diyor. Arkadaşlar devletin ekonomisinin bozulduğunu da gösterir. İşte bu esam sisteminin hazırlanması 3. Mustafa döneminde. Ama uygulanması 1. Abdülhamit. Bana hazırlandığı dönemi soruyor. O zaman 3. Mustafa derim ve doğru derim. Sürat Topçuları Ocağı. Sürat Topçuları Ocağı da yine 3. Mustafa döneminde yapılmış olan bir askeri ıslahattır. 3. öncülü de alıyorum. 2 ve 3'ün yer aldığı Denizli seçeneğim doğru cevap diyorum arkadaşlar. Şimdi yola devam edelim. Yeni soruya baktığımızda yine bir eşleştirme sorusu var karşımızda. Bu sorular bize çok fazla şey öğretiyor diye ben bunlardan bol bol koydum. Bir bakalım. Cülüs Bahşişini ilk defa dağıtan hükümdar 1. Murat. Savaş meydanında 1. Kosova Savaşı'nda şehit düşmedi mi? Düştü. Arkadaşlar Yeniçeriler hemen yeni geçen padişahı, Toy padişahı Yıldırım Bayezid'i dinlerler mi? Dinlemezler. Padişah öldüğü için isyan ederler. Böyle bir durumda Yıldırım Bayezid ne yapacak? Yeniçerilere ya da Kapıkulu Ocağı'na ne verecek? Cülüs bahşişi verecek. O yüzden Cülüs bahşişini ilk defa dağıtan hükümdar Yıldırım Bayezid'tir. Cülüs bahşişini yasa haline getiren Kanunname-i Ali Osman ile Osmanlı Devleti'nin ilk kanunnamesini hazırlayan Fatih Sultan Mehmet'tir. Onu da eledim. Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı ilk kez düşünen hükümdar Hotin Seferi'nden sonra Yeniçerileri kaldırmayı kim düşünmüştü? Hatta Yeniçerilerce Yedikule zindanlarında öldürülmüştü arkadaşlar. Kim o? Genç Osman. Onu da eledim, 2. Osman'ı. Cülüs bahşişini kaldıran padişahtır. Sırf Cülüs bahşişi için padişah değiştiriyorsunuz diyerek 1. Abdülhamit ne yapmıştı? Cülüs bahşişini kaldırmıştı arkadaşlar. Onu da eledim. Yukarıda bilgisi verilmeyen padişah 2. Mahmut'tur arkadaşlar. Cevabım Edirne olacak. Şimdi yeni soruya geçelim.
Aşağıdakilerden hangisi 3. Selim döneminde gerçekleşmemiştir diyor. Bakın gerçekleşmemiştir. 3. Selim dönemi yeniliklerine ben Nizam-ı Cedid yenilikleri diyorum. Ne demek öğretmenim bu? Arkadaşlar cedid yeni demek, nizamda düzen demek. O zaman bu ne olur? Yeni düzen olur arkadaşlar, değil mi? Ve Nizam-ı Cedid yeniliklerinin tamamında örnek alınan devlet Fransa'dır değerli dostlarım. Baktığımızda 3. Selim dönemi gelişmelerine Fransızca eğitim verilmeye başlanmıştır diyor. Zaten Fransa'ya örnek alıyorum. Askeri okullarda da Fransızca eğitim veriyorum. Bu hep gitmiştir daha sonraki süreçte. Bakın bakalım Mustafa Kemal Paşa, Ali Fethi Okyar gibi Osmanlı'nın önemli subaylarının hepsi Fransızcayı su gibi konuşuyor. Neden? Çünkü askeri okullarda Fransızca eğitimi var. Dönemin diplomasi dili Fransızcadır arkadaşlar. Bu dönemde başlamıştır 3. Selim döneminde Fransızca. Yerli malı kullanımı arttırıldı. Yani bu özendirilmeye çalışıldı. Neden? Çünkü İngiltere'de sanayi devrimi başladı. Sanayi devriminden sonra bizim ekonomi mahvolacağı için biz yerli malını özendirmeye çalıştık bu dönemde. İradı Cedid Hazinesi kuruldu. Bakın Nizam-ı Cedid yenilikleri içerisinde kurulan bir ordu var. Nizam-ı Cedid ordusu. Bu ordunun masrafları için de İradı Cedid Hazinesi kurulmuştur diyoruz. Peki bu da 3. Selim döneminde yenilikler için devlet adamlarından görüşler alındı. Yani arkadaşlar layihalar hazırlandı. İşte bu layihalar ise o dönemde tekrar açılan meşveret meclislerinde orada tartışıldı o yenilikler ve ondan sonra uygulamaya koyuldu. O yüzden 3. Selim radikal anlamda ıslahat yapmaya çalışan ilk padişahtır. İstihkam Okulu. Arkadaşlar İstihkam Okulu 1. Abdülhamit döneminde açılmıştır. 3. Selim'le alakalı değildir cevabım. O yüzden Adana olacak. Yeni soruya geldiğimde az önce bahsettiğim soru sürekli elçiliklerin açılması veya devlet matbaasının kurulması. Bunların arkadaşlar geçici elçilikler ne zamandı? Lale devrindeydi değil mi? İlk özel matbaa İbrahim Müteferrika ve Said Efendi tarafından açılmıştı. O da Lale devrindeydi. Ne demiştim ben size? Lale devrinin tamamlayıcısı kimdir? 3. Selim'dir. Nereden biliyorum? Bak sürekli elçilikler. İlk sürekli elçim kimdir benim? Londra'ya gönderilen Yusuf Agah Efendi'dir arkadaşlar. Bunun dışında devlet matbaasını yani matbaa-i amireyi de bu dönemde kuruyorum. O yüzden ne dedim cevaba? 3. Selim dedim. Doğruyu işaretledim. Yola devam ediyorum. Baktığımda yukarıda bahsedilen ıslahatlar kim tarafından gerçekleştirilmiştir denmiş soruya bakalım. İsyanları şiddetle bastırdı. 17. yüzyılın hepsi şiddetle bastırıyor zaten. Saray kadınlarını yönetimden uzaklaştırdı. 4. Murat yapıyor bunu arkadaşlar. Saray kadınlarını hatta ne yapıyor biliyor musunuz? Topkapı Sarayı'ndan başka bir saraya aldırıyor. İçki, sigara, kumarhane ve meyhanelere yasak getirdi. Bunu yapan kimdir? İşte soru netleşti burada. 4. Murat'tır değerli dostlarım. Hatta bu dönemde İlber Ortaylı bu dönemde yaşanmış bir olayı anlatıyor. 4. Murat ve dönemin sadrazamı İstanbul'da karşıdan karşıya geçecekleri zaman sandala binecekler tebdili kıyafet, sivil kıyafetle ve diyorlar ki kayıkçıya, hadi diyorlar bizi bir karşıya geçir diyorlar. Tamam diyor, biraz denizin ortalarına doğru gelince bizim kayıkçı açıyor şarabından bir kadeh koyuyor. 4. Murat ve Sadrazamı diyor ki ya diyorlar padişah yasaklamadı mı şarabı? Sen diyorlar neden şarap içiyorsun denizin orta yerinde? Var ya diyor Allah razı olsun padişahtan diyor. Neden diyorlar? E diyorlar millet karada içemiyor. Herkes geliyor kayıkta içiyor. Ben de böylece daha fazla iş yapmış oluyorum diyor. Peki bunun üzerine ne yapıyor 4. Murat? Alıyor arkadaşlar şarabı bir tadıyor, gerçekten şarap. Lan diyor ben diyor Osmanlı padişahım. Bu diyor yanımdaki sadrazam. Sen diyor nasıl olur da yasağa aykırı gelirsin? Bunun üzerine kayıkçı diyor ki kaç yıldır içerim diyor. Bir yudum aldınız asla sizin gibi kafa yaşamadım diyor. Kaç yıldır içerim hiçbir zaman sadrazam ya da padişah olamadım. Siz ne güzel içtiniz diyor ve hala onlarla dalga geçiyor. Tabi daha sonrasında da maalesef cezalandırılıyor. Bu arkadaşlar padişahım kimdi benim? 4. Murat'tı. Bunu da doğru işaretledim. Bakalım yeni sorumuzda ne varmış diyeceğiz ama yeni sorumuz yokmuş. Bu 15 soruluk testimiz de bitti diyoruz. Arkadaşlar lütfen ama lütfen verdiğim ekstra bilgilere dikkat edin. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle.